Arkadaşlar ben şimdi İrem Su'ya bu kar küresini vereceğim. Ama ben buna sihir yaptım ve onun haberi yok. Hadi verelim. İrem Su, bak sana kar küresi getirdim.
Çünkü çok güzelmiş. Bir şey mi yaptın?
Hayır, hiçbir şey yapmadım. Bak çok güzel. Al bak, altından açılabiliyor. Aç bakalım, beğenecek misin İrem Su?
Ne, ne yaptın sen bana?
<laughs> Durmadan döneceksin. Pili bitene kadar ve böyle kalacaksın.
Hayır.
Evet.
Seni cadı. Anne, anne, anne.
Çağırma boşa anneni.
Anne.
Ne oldu sana?
Cadı bana getirdi bunu. Kapat.
Nasıl yani? Bunu çalınca sen de mi dans ediyorsun?
Hayır, dönüyorum.
Dönüyorsun. Nasıl durduracağız seni?
Bana kapatma bekliyorsun.
Kapatınca duracak mısın?
Galiba.
Ah durdun.
Durdum.
Ah kötü cadı. Neden böyle bir şey yapmış o cadı?
Bilmiyorum.
İrem Su'ya şaka yapalım mı arkadaşlar? Çalıştıralım bunu, dönsün.
Hayır.
Evet. <laughs> Evet.
Hayır.
Çok güzel dönüyor değil mi? <laughs> Çok güzel dönüyorsun.
Hayır. Zıplamıyorum en azından.
<laughs> Kıyamadım sana ya. Al hadi al. Kapatıyorum. Al. Heh, al. Seni kötü cadı. Neden böyle bir şey yapmış ki sana?
Başım döndü.
<laughs> Başın mı döndü? Ay kıyamam. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Hadi takıl.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.